Selamünaleyküm değerli takipseverler, değerli dostlar. İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndayız. Konak Müftülüğü'ne bağlı Hacı Mahmut Camii. Beyler Sokağı'nda, 847 sokakta böyle bir tarihi cami var. Buraya genelde medikalcilerin olduğu bölge. Medikalciler var bu genelde buralarda. Evet, burada bulunan caminin haziresinde padişahlar, hafızlar, ağalar, alim ve ulemalar yatmaktadır. 18. yüzyıl Hacı Mahmut Camii, Hoca El Hac Mahmut Sani Efendi Cami Şerif Vakfı Hacı Mahmut Efendi tarafından 18. yüzyılda yaptırılmıştır. 1800 yıllar. Evet. Burada açıklamaları var. Evet, İzmir Hacı Mahmut Cami Haziresi mezar kitabeleri 18. yüzyıl, 19. yüzyıl diye burada hepsini teker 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 anlatıyor. İşte dediğim gibi alim, ulemalar, ağalar, paşalar. Yani demek ki buranın devletin ileri gelenleri, alim, ulemalar ya da şehitler. İşte kocaman kocaman kitabeler var. Yani burada herkes geçiyor senelerce ama kimse içeri girip de bunu böyle bir yer olduğunu bilmiyor. Ben de bunu paylaşmak istedim. Ruhları için bir Fatiha, üç İhlas, ma salavat ruhlara şad olsun. Esselamu Aleyküm efendim.